Değerli konuklar, e-ticaret dünyasının çok kıymetli temsilcileri ve sevgili basın mensupları, sizleri bu güneşli İstanbul sabahında, İstanbul'un bu en özel lokasyonlarından birinde bir arada görmek gerçekten çok güzel. Ben şöyle pozitif bir günaydın diyerek başlayalım istiyorum. Hepiniz İstanbul Küresel E-İhracat Zirvesi'ne hoş geldiniz, sefalar verdiniz efendim. Çok teşekkür ederim. Ben Elif Bereketli. Bugün ve yarın burada Fener Auditorium'unda düzenlenecek tüm etkinliklerde karşınızda olduğum için büyük bir keyif duyacağım. Bildiğiniz gibi İstanbul Küresel E-İhracat Zirvesi Ticaret Bakanlığımızın himayesinde düzenleniyor. Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin işbirliğiyle ve Elektronik Ticaret İşletmecileri Derneği ETİD'in organizasyonuyla bizlerle buluşuyor bu değerli etkinlik. Peki ne yapacağız biz İstanbul Küresel E-İhracat Zirvesi'nde? Dünyanın dört bir yanından sektör liderleri, pazar yerleri ve e-ihracatın öncü isimleri bir araya gelecekler ve temaslarda bulunacaklar bu etkinlikler kapsamında. <clears throat> Özür diliyorum. Aynı zamanda e-ticaret ekosistemini bu salonda, ana salonumuzda ve Eyüp Auditorium'unda enine boyuna masaya yatıracağız. Trendleri konuşacağız, stratejileri konuşacağız, yeni teknolojileri konuşacağız ve bu yeni teknolojileri siz katılımcılarımız ilk elden deneyimleme fırsatı bulacaksınız etkinlik kapsamında. Umuyoruz ki 2 gün sonunda bu etkinlikten ayrılırken aklınızdaki soruların bir kısmına cevaplar bulmuş olun. Yeni, daha verimli sorular gelsin aklınıza, belki ilham almış olun ve belki de tabii potansiyel işbirliklerinin ilk tohumları burada atılsın diyelim. Bugün tüm gün boyunca ben burada sahnede olacağım. Yarın da aynı şekilde pek çok panel ve oturum düzenleyeceğiz. Aynı zamanda ana sahnede ve söylediğim gibi Eyüp Auditorium'unda da aynı şekilde. Ve bugün bir de ödül törenimiz olacak. Gastro Lounge'da olacak. Gün sonunda bir kokteyl vereceğiz. Kokteylin ardından İstanbul Küresel E-İhracat Zirvesi E-Ticaret Ödülleri de sahiplerini bulacak. Şimdi ben lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Hızla günün programına başlayalım. İlk konuğumuz lojistik ve depolama sektöründe başarılı işlere imza atmış bir sektör profesyoneli. Park Palet ve Navlungo'nun kurucu ortağı olarak lojistik ve e-ticaret sektörlerinde yenilikçi çözümler sunan Sayın Alp Çiçekdağı kendisini sahneye davet ediyorum. Depodan kapınıza e-ihracatta tedarik stratejileri başlıklı sunumu için alkışlarınızla lütfen.
Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün burada bu heyecanlı iki günün ilk konuşmasında sizlerle olduğum için çok mutluyum. Ben Alp Çiçekdağı, Elif Hanım'ın da bahsettiği gibi Navlungo ve Park Palet lojistik, e-ihracat, e-ticaret, lojistik ve depolama teknolojileri ve süreçlerini yöneten şirketimizin kurucu ortaklarındanım. Biz ne yapıyoruz Navlungo olarak? Türkiye'den yurt dışında e-ihracatla online pazar yerlerinde ya da kendi sitelerinden değişik pazarlarda, pazar yerlerinde satış yapan tüm müşterilerimizin lojistik ve depolama süreçlerini yönetiyoruz. Bunun içerisinde biz bunu birazcık dinamik depolama çözümleri olarak bahsediyoruz. Çünkü şimdi birazdan bahsedeceğim. Yurt dışında e-ihracatta bir hacim yakalayabilmek için e-ihracata başlamak hepimizin isteği. Buralarda hacmimizi büyütmek hepimizin isteği. Depolama burada yavaş yavaş gitgide daha ön plana geçen ve önem kazanan işin bir ana fonksiyonlarından biri olmaya başladı. Bu işe başladığımız zaman aslında önemli olarak ilk soru insana nerede satarım, nasıl satarım? Burada zaten bu konferansın, bu fuarın da amaçlarından biri olan pazar yerleriyle tanışma, e-ticaret altyapılarıyla tanışma, nerelerde nasıl satarım konusunda çok güzel çalışmalar yapılıyor ve buralarda artık birazcık daha fikirlerimiz oluşmaya başladı. Bunun yanında daha sonra işin en kritik yanı bu ürünü ben yurt dışındaki müşterilerime nasıl ulaştırırım? İşin orada lojistik firmaları, kurye firmaları, kargo firmaları, uluslararası firmalar önemli bir şekilde çalışmalar yapıyor. Bunları nasıl bizim Türkiye'deki müşterilerimize rahat ulaştırırız konusunda da güzel çalışmalar yapılıyor. Artık geldiğimiz nokta burada üçüncü en önemli kalem olan ürünlerimi ben nerede depolarım, nasıl depolarım, envanterimi nasıl yönetirim, bunu pazar yerlerine, e-ticaret altyapılarına nasıl bağlarım ve en sonunda bunu nasıl ulaştırırım, iadelerimi nasıl yönetirim dediğimiz fulfillment süreçleri şimdi artık e-ticaret, e-ihracat yolculuğunda başarıya ulaşmak için en önemli kriterlerden biri olmaya başladı. Şimdi çok fazla rakamlardan bahsetmeyeyim. Burada zaten Ticaret Bakanlığı'nın çok güzel çalışmaları oldu. Ama şunları biliyoruz ki artık Türkiye'de e-ticaret ve ihracat güzel ve ciddi bir şekilde büyüyor bütün dünyada. Ama sınır ötesi e-ticaret ülkeler içerisindeki e-ticaretten daha hızlı bir şekilde büyür bir hale geldi. Buradaki rakamlarda Türkiye geçtiğimiz sene 78 milyar dolarlık bir e-ticaret hacmiyle kapadı. Aslında bu rakamımız da 2.6 gözüküyor ama o da bu sene artmış, şu anda 5 milyar dolarlara yaklaşmış durumda. Fakat bunun karşılığında baktığımız zaman aynı şekilde bu e-ihracat ve e-ticaretteki büyümeyi besleyen depolama ihtiyacı da dünyada çok büyük bir hacimde. Bununla oranlı bir şekilde depo piyasası var, e-fulfillment piyasası var ama Türkiye'de biz daha bunlarda çok gerideyiz. Daha bizim çok daha fazla e-ticarete uygun fulfillment yapısı yapan depo ve bunların da yurt dışındaki beraber çalışacağı yapıların kurgulanması gerekiyor.
Şimdi birazcık şeyden de bahsedelim. Fulfillment dediğimiz zaman ne anlıyoruz aslında? Normal depolamadan ne farkı var? Burada birkaç tane önemli kriter var. Bir tanesi süreçlerin tamamen pazar yerlerine ve e-ticaret altyapılarına entegre bir şekilde çalışması. Yani bütün süreçlerin manuel olarak yüklenmesi, girilmesi, tek tek sipariş girilmesi değil, süreçlerin düzenli olarak siparişlerin çekilip bütün süreç tamamladıktan sonra da geri beslenebilmesi buradaki en önemli kritik teknolojik ve yazılım altyapım gereksinimi. Ardından da bildiğimiz geleneksel depolamadan da en önemli farklarından bir tanesi de artık biz burada ürün bazında depolama yapıyoruz. Ürünler depolara gerek Türkiye'de gerek yurt dışındaki depolarımıza gönderildiğinde burada tek tek ürünlerin kabul edilip daha sonra da sizin Amerika'daki, İngiltere'deki, Almanya'daki tuttuğunuz stokları bir şekilde Türkiye'den takip edebilmeniz, görebilmenizi gerektiriyor. Bu işin bu mal kabul tarafı ve depolanması tarafındaki kritik konu. Ardından da ürünlerin entegrasyonla düşen siparişlerin toplanması, uygun şekilde paketlenmesi ve gönderilmesini ve daha sonra da ulaştırıldıktan sonra da geriye dönen iade süreçlerinin yönetilmesini kapsayan bir yapı aslında fulfillment süreçleri. Şimdi Türkiye'de çok sayıda e-ticaret yaptığınız zaman kendi deponuzdan ya da hizmet sağlayıcılardan bunu çalışabiliyorsunuz ama yurt dışında ben artık yeterli bir hacime ulaştım, yurt dışında stok tutayım dediğiniz zaman karşılaştığınız bir takım sorunlar oluyor. Bunu biz bütün müşterilerimizden dinliyoruz aslında. Bunlardan bir tanesi uygun depoyla, hangi depoyla nasıl çalışacağım? Yani benim ürün hacmime, benim ürün tipime uygun depoyu ben Amerika'da, İngiltere'de nasıl bulurum sorusu burada önem kazanıyor. İkincisi, ben bunlara ulaşıp teklif almak istediğimde karşıma çıkan teklif tipleri beş benzemez şekilde geliyor. İşte kimisi sipariş bazı fiyatlıyor, kimisi ürün bazı fiyatlıyor, kimisi depolamaya farklı fiyat alıyor. Bunların hepsini bir şekilde standartize edip karşılaştırıp doğru karar vermek de aslında firmaları çok zorluyor. Bir de dediğim gibi buradaki en önemli kriter olan entegrasyon. Yani benim burada tüm pazar yerleriyle, tüm e-ticaret altyapıları entegrasyonlu bir şekilde bu işi sorunsuz yönetebiliyor muyum? İşte bizim burada Park Palet olarak yaptığımız bütün bunları tek bir yapı içerisinde çözen ve her yerde bu gerek doğru depoya ulaşıp hızlı teklif alıp ölçülebilir, ay sonunda ne fatura vereceğinizi bilebilir ve daha sonra da entegrasyonlu bir şekilde yönettiğiniz bir yapıyı sağlamak aslında. Şimdi bu ilk başta biraz karışık geliyor böyle gösterdiğimde çünkü aslında biraz karışık. Çünkü e-ticaret lojistiği ve depolaması aslında tek bir strateji değil. Burada tek bir strateji ve tek bir yapıyı zorlamak da doğru değil. Burada karşımıza çıkan önemli konulardan bir tanesi firmalar mesela ilk başladıklarında Amerika'ya ürünlerini tek tek göndermeyi tercih edebilirler. Bu bizim mesela sağladığımız bir yapı. Direkt elden ya da Türkiye'deki depomuzdan ürünleri Amerika'daki, İngiltere'deki son tüketiciye ulaştırıp oradan gerektiğinde de iadeler olduğunda da iadeleri oradaki depomuza toplayıp Türkiye'ye geri çekebiliyoruz ya da orada tekrardan stoğa kazandırıp gönderilmesini yapabiliyoruz.
Daha sonra biraz artık hacim artmaya başladı. Hangi ülkelerde ne kadar satacağımı, hangi SKU'larla gideceğimi biliyoruz. Bunlar ortaya çıkmaya başladı. O zaman da satış yaptığınız pazar yerlerinin de depolama destekleri olabiliyor. Lojistik destekleri olabiliyor. Amazon'un FBA gibi, Zalando'nun Fulfillment'ı gibi fonksiyonlar. Bunlarla çalışırken de aslında biz bir destek alabilmek çok önemli. Çünkü oralarda çok ciddi kısıtlar olabiliyor. Belirli hacimleri tutma, onun ötesinde pazar yerinin bazı paketleme, gönderi standartları, etiketleme standartları gibi. Burada işte bizim de bir ara depo hizmeti sunabilmemiz çok kritik olabiliyor bütün bu ülkelerde. Ürünleri toplu olarak gönderip oradaki depodan gerekse Amazon depolarına veya diğer fulfillment hizmet sağlayıcı pazar yerinin depolarına göndermek çok tercih edilen faydalı bir hizmet oluyor. Onun ötesinde de artık hacimler iyice arttı. Artık ülkeye hakimiz. Oralarda stok tutmaya başlamak istiyoruz. Orada da doğru fulfillment hizmet sağlayıcı ile çalışarak ürünleri buradan toplu olarak gönderip orada stok tutup daha sonra da ardından doğru kargo anlaşmalarıyla dağıtmak işin üçüncü stratejisine ulaşıyor. Burada farklı ürünler, farklı ülkelerde farklı stratejileri de güdebilmek. Burada da aslında müşteriler için değer kattığımız bir ürün, bunları hepsini tek çatı altında sunabilmek oluyor aslında. Burada ikinci bir kriter de bu hizmetler her yerde sağlanabiliyor mu? Yani şu anda sağ olsun Ticaret Bakanlığımız bize hedef pazarlar konusunda çok güzel guide'lar hazırlıyor. Yani Amerika, İngiltere, Almanya, Avrupa Birliği genel olarak Doğu Avrupa, Körfez ülkeleri konusunda artık çok daha fazla bir bilgi sahibiyiz. Ve bu bahsettiğim yerler şu anda da bizim için en önde gelen pazar alanları olabiliyor. Biz de bu doğrultuda kendi yapımızı da bu şekilde kurguladık. Şu anda hem Amerika'da farklı lokasyonlarda, İngiltere'de, Almanya'da, Hollanda'da, Romanya'da, Dubai'de ve Suudi Arabistan'da e-ticaretçilerimizin, e-ihracatçılarımızın ihtiyacı olduğu tüm lokasyonlarda depolama hizmetini sunabilen bir yapı sağlayabildik. Bu şekilde baktığınız zaman aslında farklı lokasyonlara da açılmak çok daha işi kolaylaştırıyor. Demin de bahsettiğim gibi farklı farklı stratejiler var. Bunların hepsinin desteklenebilmesi önemli. Yani dediğim gibi doğrudan fulfillment ülke içinde yapılabilmesi, pazar yerlerinin ara depo hizmetlerinin desteklenmesi, stoksuz e-ticaret gibi fonksiyonların da desteklenebilmesi önemli. Çünkü bazen Türkiye çok güzel ve üretici bir ülke, fakat onun ötesinde bazen Çin'den, Hindistan'dan çok güzel ürünleri doğru şekilde sağlayabiliyoruz. Onları gene Amerika'ya nasıl ulaştırabiliriz? Bunları destekleyen modelleri de sunabilmek depolama içerisinde kritik bir yapı içeriyor.
Bir önemli konu, tekrardan o baştaki bahsettiğime tekrardan geleyim, işin entegrasyon altyapısı. Yani siz hangi fulfillment, hangi depolama, hangi lojistik hizmet sağlayıcıyla çalışırsanız çalışın, en önemlisi entegrasyon yapısının doğru çalışıp çalışmadığına bakmak önemli. Bu aslında birazcık örnek bir yapı. Bunun içerisinde şu anda çok daha fazla e-ticaret altyapıları, aslında hepsini destekler bir yapıyı sağladık. Pazar yeri entegrasyonlarımıza gitgide arttırır bir yapıdayız ama pazar yeri entegrasyonlarının doğru çalışması önemli. Aynı şekilde e-ticaret altyapılarının çalışması önemli. Eğer ürünlerinizi tekil olarak değil de bir entegratör yapısıyla kullanıyorsunuz, onunla olan entegrasyonlar önemli. Bu yukarıya doğru olanlar, aşağıya doğru da tüm kargo, gönderi hizmet sağlayıcıları, freight altyapıları ve depoların yönetim sistemleriyle entegre bir yapıyı size sunabilen depolama ve lojistik partnerleriyle çalışmanız burada çok kritik bir başarı faktörü oluyor aslında. Müşteri memnuniyeti olsun, pazar yerlerindeki puanlamalar olsun, oradaki yorumlar olsun, hepsini destekleyen önemli yapılar oluyor. Şöyle birazcık daha hepsini bir kere de tekrardan toparlarsak, bahsettiğim gibi e-ihracatta doğru lojistik ve depolama stratejisini oluşturmak için dediğim gibi pazar yeri ve altyapı entegrasyonları önemli. Onun yanında stratejik ve doğru lokasyonlarda depolama yapabiliyor olmak, onları sağlayan hizmet sağlayıcılara çalışmak. Özellikle Amerika gibi çok geniş coğrafyalarda bazen tek depo üzerinden çalışmak doğru olmuyor. Bizim şu anda beraber çalıştığımız birçok müşterimiz bizimle ikili, yani batı yakası ve doğu yakasındaki depolarımızda ürün tutup dağıtmaları sağlayabiliyorlar. Hatta üçlü çalışan lokasyonlarda da çalışan müşterilerimiz olmaya başladı. Bu çoklu depo stratejisi önemli. Ardından envanter yönetimi, yani gene bu biraz yazılımla da doğru destekli ama doğru ülkede doğru stoğu doğru miktarda tutabilmek gerekiyor. Bu durumda da yani hem size bunu sizin hakim olmanız ama onun ötesinde de hizmet sağlayıcı firmanızın da size stok bilgilerini, azalışlarını, gerekli alarmları önceden vererekten envanter yönetimini doğru sağlaması çok kritik bir konu oluyor. Bir ayrı konuda işin doğru paketlemesi. Türkiye'deyken kendi depomuzda çalışırken bu konuları daha rahat yönetebiliyoruz ama yurt dışında olduğunda o ülkedeki müşterinin paketleme ihtiyaçları, oradaki uygun maliyetli sarf malzemenin sağlanması, gitgide daha da önemli olan sürdürülebilir materyallerle, geri dönüşebilir materyallerle bunu sağlanabilmesi gibi faktörler şu anda e-ihracattaki önemli başarı faktörleri arasına girmeye başladı. Bir diğer önemli faktör de yine e-ihracatta, yurt dışında depolama hizmeti aldığınızda Depolarınızın oradaki kargo anlaşmaları ve size en uygun kargo dağıtımını ve fiyatları verebilmesi de çok kritik bir yapı oluyor. Çünkü bakıyorsunuz bazen işte depo fiyatı şöyle, bak toplam kargo aslında last mile fiyatları bazen depolamadaki bütün maliyetleri aşabiliyor. Bunları iyi yönetebilmek önemli. Ve en sonuncusu da birazcık da aslında en kritiklerden bir tanesi iade çözümleri. Ülkeden ülkeye iade oranları, sektörden sektöre iade oranları çok değişiyor. Ama Avrupa'da %50'lerin, %60'ın, %70'lere ulaşan özellikle ayakkabıda, tekstilde bazı rakamları görebiliyoruz. Öyle olduğunda siz Türkiye'den tekil gönderi gibi aktif ve verimli bir stratejiyi de kullanabiliyor olabilirsiniz ama o zaman size hizmet sağlayıcınızın iade konusunda destek olabilmesi gerekiyor. O iadeleri toplayacak mısınız? Hesaba katmadığınız zaman çok büyük imha maliyetleri çıkabiliyor. Biz burada dediğim gibi ürünleri toplayıp gerektiğinde Türkiye'ye geri çekmek ya da onları tekrardan stoğa kazandırıp ülke içerisinden de satış yapmak gibi imkanları sağlayabiliyoruz. Ben kısaca böyle özetleyeyim, çok da fazla vaktinizi almayayım çünkü dışarıda çok heyecanlı bir şey var. Bir dakikam daha var aslında, çok soru cevaplı bir yapı değil ama aklınıza gelen bir sorunuz varsa da şimdi bir tanesini alabilirim. Ardından da mutlaka standımıza bekler, orada da sizle daha detaylı sohbetler yapmak isteriz açıkçası. Buyurun.
İyi günler. İSC Ayakkabı Brand Grubundan. Stoğu geri çekmekten bahsettiniz. Benim de tam konum bu. Şimdi her ne kadar gümrük sorusu olarak gözükse de ben 10.000 çifti Almanya'da stokladım. 2.000 çifti hiç satılmadı. Sezon geçecek. Sezon sonu ben bunu geri getirmek istiyorum. Bu müşterinizin başına geldi mi, yaşadınız mı?
Tabii bunları hızlı bir şekilde çekebiliyoruz. Yani gümrüğün ötesinde GG'ye geri getirme çerçevesinde bunları çözebiliyoruz. Sizle detaylarını konuşalım onun. Buyurun.
Benim sorum gümrük vergileriyle alakalı. Şimdi biz tekil paket gönderirken ülkenin minimum bir fiyatı var. 1000 doların altında mesela Amerika'da vergi çıkmaz. Şimdi ben sizin deponuza ya da herhangi bir fulfillment servisine 100 paket gönderdiğimde bu 10 bin 20 bin dolarlık bir fatura haline geliyor. Konteynerle gönderdiğimizi varsayıyoruz. Buna vergi ödüyor muyuz biz bu durumda?
Yani şöyle, o zaman tabii tek seferde gönderdiği zaman tabii beyannameli bir çıkış çerçevesinde onun vergilerini de yapıp biz orada gerekli gümrük acenteleriyle size destek olarak onunla o süreçleri de yönetiyoruz.
Tek seferde gönderildiği için.
O farklı tek tek gönderildiğimiz zamanda da dediğimiz o de minimislerin altında olduğunda farklı ülke rakamlarına göre biz zaten sistemin içerisinde de onları da belirtip o şekilde doğru bilgilerin yüklenmesini de sağlayıp onların altında tutabiliyoruz bunları.
Peki bunları bölebiliyor muyuz? Yani 100 farklı pakete bölüp bir konteynerde.
O şekilde stratejiler de olabiliyor. Farklı şekilde o rakamların altına çekebiliyoruz.
Tamam, anladım, anladım.
Şimdi geçen ay bir kanun devreye girdi. Yurt dışından yapılan marketplace alışverişlerinde %30 ek vergi geldi. Hatta İngiltere %60 galiba. Şimdi uluslararası ticarette mütekabiliyet vardır. Sizin muhataplarınızda böyle bir tehlike var mı? Bizi böyle bir şey tehdit ediyorlar mı? Ya kaldırın ya da biz de koyacağız gibi. Çünkü bütün e-ihracatın sonu bu.
Şimdi şöyle, çok detay benim de aklıma gelen bir soru. Birazcık aslında şu anda Amerika-Çin arasındaki birazcık şeylerden de hem de Türkiye'de de ben onun Türkiye çerçevesinde çok karşımıza çıkacağını henüz daha öngörmüyorum. Eminim burada Ticaret Bakanlığımızın da bu konudaki gerekli lobi çalışmaları da şeyleri de vardır. Onları yönetebileceğimizi düşünüyorum. Ben özellikle yani Amerika tarafı bizim için, Avrupa Birliği tarafı, Körfez tarafı kritik ana pazar yerlerimizden olduğu için de ben orada Türkiye tarafına bu şekilde bir kısıtlama geleceğini şu anda çok fazla öngörmüyoruz ama bu kesinlikle bizim şu anda detaylı değerlendirdiğimiz ve bakanlığın da bizle destekle o lobilerle bunların başımıza gelmemesini sağlamak kritik bir yapı olacak. Doğru. Doğru. Ama bu dediğiniz bir trende giderse tabii ki bütün uluslararası e-ihracatı zaten sıkıntıya sokacak bir yapı olur. O noktaya gitmeyeceğini tahmin ediyoruz. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Dediğim gibi diğer sorularınız için mutlaka standımıza bekleriz. Sağ olun.
Efendim ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz Alp Çiçekdağı'na e-ticarette lojistik ve depolama stratejilerini oluşturma konusundaki deneyimlerini ve fikirlerini bizlerle paylaştığı için. Bir sonraki oturumumuz dijital dönüşüme dair olacak. Şimdi kısa bir süre sahne düzenlemesi yapacağız. Ardından bir arada olacağız. Lütfen salonu terk etmeyin çünkü gerçekten kısa bir süre sonra bir aradayız.